Merhaba arkadaşlar, bir günlük aradan sonra tekrar beraberiz. Bir gündemi değerlendireceğiz. Olup bitenleri konuşacağız. Shiba ile ilgili bir de bir haberim var arkadaşlar. Bunları değerlendirip konuşacağız. Öncelikle biliyorsunuz 36 bin dolar seviyesine kadar düşmüştük. Rusya-Ukrayna olayı da zaten buna en büyük sebepti zaten. Şu an için biliyorsunuz artık bunu daha önce de konuşmuştuk. Fiyatladığını önceki videolarda Bitcoin'in bu durumu fiyatlandırdığını, ben daha fazla daha çok çok düşüş beklemiyorum diye konuşmuştum arkadaşlar. Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşmıştım. Çok fazla düşüş olacağını düşünmüyorum demiştim burada, çünkü Bitcoin kendini düşmemek için çok fazla baskılıyor diye konuşmuştum arkadaşlar, hatırlarsanız. Şimdi Bitcoin'de 39 bin dolar seviyelerindeyiz. Tekrardan güzel yeşil yaktı her şey. Burada bizim önceliğimiz 42.700 seviyelerini olan direnç seviyesini arkadaşlar kırmamız gerekiyor. Bu Bitcoin'deki 42.700 dolar seviyesi bir direnç seviyesi arkadaşlar. İlk adımda buranın kırılması gerekiyor. Ayrıca gündemde güzel haberler var. Bunlar Rusya, biliyorsunuz Rusya milyarderlerinin kazançlarını NATO'dan dolayı, NATO yaptırımları, ABD yaptırımlarından dolayı dondurulacağı konuşuluyordu ve bu kadar Rus milyarder artık kripto paraya dönebilir arkadaşlar. Bu da kripto paralarda <clears throat> yükselişi tetikleyebilir. Birinci gündem haberlerden birisi bu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İki, biliyorsunuz enflasyon her zaman, Bitcoin her zaman bir enflasyon koruma aracı oldu şu ana kadar. Şimdi de olmaya devam ediyor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu dolar fırlayacak, uçacak diyen arkadaşlar oldu. Şu an yine ne oldu? Rusya-Ukrayna arasındaki son tetik olayları gerçekleşti. Daha da fazla bir şey olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Rusya'nın daha fazla ileriye gideceğini düşünmüyorum ben. Olabilecek olaylar Rusya Ukrayna'nın tepesine, yani devletin başına kendi yanlısı birini geçirmek istiyor. Bu belli. Bunlar olurken de NATO istenilen tepkiyi vermediği için, Ukrayna'da bildiğiniz yalnız bıraktığı için artık bundan sonra Putin kazanmıştır diye düşünüyorum ben. Ayrıca da ya bu sessiz, yani NATO tarafından olan ve ABD tarafından olan Avrupa devletleriyle birlikte olan bu Rusya'ya karşı sessizlikte zaten başka bir savaşın ya da bir çılgınlığın çıkacağını bize düşündürmüyor arkadaşlar. Bence bu savaş çığırtkanlığı da Bitcoin'i artık 36 bin 35 bin dolar seviyelerine kadar düşürmüştü. Bundan sonra fazla risk beklemiyorum, kendi düşüncelerim.
Sadece olası düşüş çıkışlar olabilir. Fakat 42.700 seviyelerini bizim atlatmamız gerekiyor. Direnç seviyesini kırmamız gerekiyor ve Shiba'da da güzel haberler var. Shiba'da arkadaşlar metaverse projesi vardı biliyorsunuz. 10 gün içinde 36.000 arsa satılacak ve elinde Leşcoin tutanlar arkadaşlar önceliğe sahip olacak. Ayrıca Bigger şirketi biliyorsunuz Steven Cooper'ın Bigger adlı şirketi de yine bir uygulama çıkarıyor. Bu uygulama aracılığıyla da Shiba'nın yakımları çok hızlı hız kazanacak arkadaşlar. Bunu da biz kullanıcılar aracılığıyla olacak. Bu haberin de detayını öğrendikten sonra sizinle yine paylaşacağım, konuşacağız arkadaşlar detaylıca. Gündemde olanlar bunlar. Bitcoin'e dair güzel haberler geliyor arkadaşlar. Sürekli edindiğim haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın arkadaşlar birçok gelişme var. Bunların netlik derecelerini toplayacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hepiniz ayrı ayrı seviliyorsunuz.